Fen İşleri Müdürlüğümüz, Eminpaşa Mahallesi Fidanlık Yolu 1. Sokak'ta asfalt söküm çalışmalarına devam ediyor. Mahallenin hasar görmüş yolları ise asfalt yama çalışmalarıyla onarıldı. Yeni Mahalle ve Şabaniye Mahallesi'nde yürütülen yol stabilize çalışmaları büyük ölçüde tamamlandı. Mevsimin ilk karının düşmesiyle beraber sorumluluk alanlarımızda yol açma ve tuzlama çalışmalarını gerçekleştirdik. Belediyemiz Park ve Bahçeler Müdürlüğü, ilçemizdeki park, bahçe ve yeşil alanlarda ömrünü tamamlamış sulama sistemlerini yeniliyor. İlçemizin gözde alanlarından Seyirtepe'deki merdiven ve yürüyüş yolunun yenileme çalışmaları sürüyor. Günlerdir devam eden çalışmalarla bölgenin daha güvenli ve konforlu hale getirilmesi amaçlanıyor. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından sürekli eğitim ve etüt merkezlerinde üniversite sınavlarına hazırlanan gençlerimize yönelik ücretsiz deneme sınavı düzenlendi. Uluslararası 14. Van Doğu Anadolu Turizm ve Seyahat Fuarı'na katılım sağladık. Farklı tanıtım ve etkinliklerin yer aldığı standımız büyük ilgi gördü. Van Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlenen fuar renkli görüntülerle başladı. 3 gün süren etkinliğe Van Büyükşehir Belediye Eş Başkanları Abdullah Zeydan ve Neslihan Şedal, Diyarbakır Belediye Eş Başkanı Doğan Hatun, Akdeniz Belediye Eş Başkanı Hoşyar Sarıyıldız, Belediyemiz Eş Başkanları Rabia Başak Koç ve Cemil Komi ile STK temsilcileri ve Van Kent Konseyi temsilcileri katıldı.